Ya abi Yattara gerçekten çok iyi bir oyuncuydu. Abi biz Trabzon'a gittik işte iki sıfır falan yeniliyoruz. Biz de ben moralmen düştüm biraz. Abi gelene gidene vuruyorum. Yattara beni gördü. Tam köşede tam taca çıktı topa şey kardeş diyor. Ben de baby var diyor. Ne olur faal yok diyor. Ne olursun.
<laughs> Ya çok iyi ya.
Ya abi öyle deyince şimdi içime bir şey düştü.
Ya.
iki sıfır yeniliyor.
Ya
Ne olursa kardeş diyor. Ben baby biliyorsun diyor baby. Sarılayım diyor çocuğuma. Maçın içinde konuşuyoruz.
ya inanılmaz.
Ne olursun diyor. Yanıma geliyor uzaktan bana böyle yapıyor. Kalp işareti falan yapıyor. Abi bu adama gel de vur. Nasıl vuruyor? Top atıldı köşeye abi. Yemin ederim tam benim istediğim pozisyon. Atlamalı. Bir baktım bu.
Atlamadım ben.
Yok abi atlamadım. Tam köşede durdum. Şey yaptım. Bu aldı çalımı geri verdi. Şöyle yapıyor ondan sonra bana gitti. Öpücük atıyor bana maçın içinden.
<laughs> Ya çok iyi ya.
Abi biri görse derdini ne anlatacağım.
Ta, tabii tabii.
Beni gördüğünde Ferit ne olursun bana vurma diyor. Yalvarırım diyor. Git başkasına vur diyor ama bana vurma diyor. Ben de baby var diyor.
Ya çok iyi ya.
Ne olur sarılayım diyor. Ne olursun kardeş.